Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün tekrardan kupa kasmaya devam edeceğiz. Hedefim kasabildiğim kadar kasmak, öyle bir hedefim yok. Yani şuraya gelsek iyi olur. İlk maçtan başlayalım. Ve C Garip isimli bir adamla tekrardan başlıyoruz. Bu arada bu iPhone'un saklama alanı mı ne de olmuş? İkinci, üçüncü defa çekiyorum şu an videoyu. Sinirim bozulmak üzere diyecektim anasını. Bu ne agresif bir başlangıç ya. Oo. İksirini kökledi kökledi. Oğlum bu ne biçim bir... İnşallah daha bir bait kartı kalmamıştır adamın. Yani. Adamın dört tane kartı bait, inanamadım. İnanamıyorum. Tamam, adamdan daha fazla vurduk ya, yeter. Ne manyak ya. Yani. Umarım bu tekrarda aldığım kayıt kaydeder, kaydetmiyor çünkü. Yer bitmiş yani. Şöyle şövalye varil. Tamam. Yani şimdi telefondaki birkaç fotoğrafı sildim yedekleyip. İnşallah olur, boşuna atmıyorumdur yani inşallah bunları. Evet, hiç de düşünmedim. Yok yok. Çok salak saçma. Ee, ne yapacak? Ha, peki. Acaba evrimli Valkürü var mı? E varsa da atsın abi. E, e ne yapacak? Tamam, ana kuleyi açalım, sıkıntı yok ya. Şu an kulesini aldık neredeyse. Ki neredeyse değil, aldık. Oraya iki zehir atsa. Abi bu ne piçliktir ama ya. Bu nedir ya? Bu ne şerefsizlik.
Ne onun arkasına şimdi şey mi geliyor anlamadım. Evet hakikaten. E bunlara ne atacaksın? Tamam, kuleyi alıyor. Güzel. Ee, şimdi kaydı kapatıp kaydetmiş mi diye bakmam lazım. Tam kaydetmiş ama ben hala emin değilim. İkinci maça geçelim bari de. Evet. İkinci rakibi bulduk. Topçu oynuyor. Güzel. Bu nasıl da ataktır ya? Ya kardeşim bu nasıl atak ilk baştan ya? Adam köprüden kaç? dokuz iksir attı. dokuz dokuz. Ne cevap vereceksin? Ya da cevap vereceksin mi? O ne? Bak boşu boşuna hasar yedi işte. Köprüden öyle çıkılır mı? dokuz iksir attı ya, inanamıyorum. Oo P K. Şöyle çizgiyi geçtiğinde attım. Desteği şöyle. Geç onun arkasına bir şey atar. Ne atacaksın? Hiç de bir şey atmadı. Oo tamam at. Lan. Tamam, hiç umur, umurlarında olmaması. E tamam sen vurdun hasarını iyi de. Bir dakika, ne gördük bu adamda biz? Oo tamam cadı. Bakın bu ne ya? Adam Pekka Mega Şövalye oynuyor. İnana, inanılmaz ya, inanılmaz. Yalnız prens basarsa mecbur. Görmüyor değil mi? Tamam kurtardık. Tamam güzel güzel kurtardık. Oo. Arkadan öbür taraftan attı. Evet Pekka önüne Mega Şövalye evrimli atacak herhalde bir de. Oh. Şöyle de.
Evet, çok taktiksel ataklar. İnanılmaz. Hadi sağa gidin de seni bir bitirelim ya. Ne şimdi mega mı atacaksın? Aa, kıyamam, mega şövalye atacak. Şöyle bir kasırga. Tamam, iyi oyundu. Dur. İyi oyundu. Evet, ikinci maçımızı da kazandık. Ama bak, tekrar söylüyorum, kaydetmiyorsa sinirim bozulur. O yüzden tekrardan kontrol edeceğim, korkuyorum. Evet arkadaşlar, kontrol ettim, kaydediyor. Galiba hiçbir sıkıntı çıkmayacak bu sefer. Umuyorum çıkmasın yani gerçekten. Video dünkü gibi tekrardan video atamamak istemiyorum. Tamam, bu üçüncü maç mı? Galiba. Evet, üçüncü maçımıza geçelim. Evet, roket alev topu. <laughs> Aynı destede kullanıyorsa çok komik olur bu arada. Siktir ya. Oo, ne yapıyoruz arkadaşlar ya, değil mi? Oo, alev topu da arttı peki. Ben bu arada mezarlığı basacağım. Çok iksir harcadı yani. Orada vuracağım diye. Tamam, Valkür'ü terse attı, inanılmaz. Valkür görme. Ne atacaksın? Çarpma. Yetmez. Evet, güzel. Oo, bayağı iyi lan. Çok güzel vurduk. Evet, bir aklım gitti orada. Kafesi salak saçma yanlış böyle garip grup salak suluk attık. İkinciyi vurma. Onu satarım ya. Ya bu ne ya? Köprüden yedi iksir bastığı için önüne şövalye. Köprüden yedi iksir bastı. Tamam, alev topu, alev topu hiçbir işe yaramayacak. Ve kuleyi çok rahat bir şekilde aldık. Çok hızlı. Oy. Ay, kuleye vuruyor. Ya. Neyse neyse. Bu arada bilseydim mezarlığı asırda tutardım ama neyse. Bu arada biz gene kârdayız ya. He.
Şöyle bir kafes atacağım. Hmm. Garipmiş. Bunda klon da vardır, onu söyleyeyim. Evet, nereden atacaksın? Fişekçi nerede fişekçi? Ana kulemi mi oynayacağım? Yazık. Neyse. Ona zehir, ona zehir. Bu kadar basit değil yalnız ha. Oh, tüm iksirini gene havaya havaya attı. Yalnız üç taç yemesek. Oh, yalnız çok vurdu. Saldıralım o zaman. Yalnız biz tersten saldırıyoruz hani. Hadi kim kime dumduma. Evet, üç taç. Hayır. Ya ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın ya. Neyse. Abi o adamın nasıl iksiri vardı da bizim iksirimiz yoktu? Neyse. Tamam. Son maçımıza geçelim bari. Bunu kaybettik. Tamam. Son maçımıza geldik. Bunu da kazanalım. Hamle yap. Alev topu. Tamam, onunla ana kuleyi açarız. Açamayız. Tamam. Benim yalnız yakın menzilim nerede ya? Tamam. Dev iskelete karşı aynı yönde oynamayacağım. Oo, çok iyi. Hiçbir kartımız ölmedi. Yalnız bu nasıl bir destedir? Bak bunu yapma.
Tamam. İyi savuşturduk. Bu sefer iksir kullanmayacağım. Ama cadı nedir? Cadı nedir ya? Abi bu kadar pahalı bir deste inanamıyorum gerçekten. He. Oo, yalnız çok iyi kullandık yavru ejderi orada. Bayağı bir teknik istiyordu. Allah. Ne yapsak? Varile desteği döndürelim. Kasırgayla geriye çekelim. Tamam. Güzel. Şövalye arkadan. O da mega attı. Büyük bir köprü savaşı geliyor. O baya büyük. O cadıyı öldüreceğim. Bir şekilde. Güzel öldü. Tamam, o dev iskeleti şöyle indirelim. Bence zehir atmak daha mantıklı. Konuşmayı unutmuşum, bir dakika. Gene aynı performansı bekledim. Evet. Kötü bir. Güzel. Patlasın sonra. <laughs> Aa, alev topunu kaçırdı, bir dakika hemen saldıracağım. Havaya alev topu attı, inanamıyorum ya. Heh, çok da boş. Koruyamadık ama neyse. Şöyle kasırgayla toplayayım. Ha, çok iyi cadıyı kesiyorlar onlar.
Şu an bu adama bitti ya, bitti bitti. Hadi. Hadi oğluşum. O nasıl felaket kulesi? Of of, neyse. Maçı kazandık. İyi oynadı diyelim adama. Gayet de iyi oynadı yani. Tabii ki şaka yapıyorum. Bok gibi oynadı. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Korkuyorum çünkü daha uzun çekersem video falan kesilir diye. O yüzden hemen kapıyorum. Görüşürüz. Bay bay.